Gelecekle ilgili tarot bizi tatmin edecek ne söyleyebilir? İşte kariyerim ne olacak, işim ne olacak, para durumum ne olacak? Sevgilim beni şu an düşünüyor mu? Biz birbirimize uyuyor muyuz, uymuyor muyuz? Ruh eşimle ne zaman karşılaşacağım? Peki tarota neler sorulabilir? Bu videomuzda tarota sorulan sorular üzerine biraz düşünelim istedik. Gönderin ilk soruyu. Bir kere ruh eşiniz bir tane değildir arkadaşlar. Birçok ruh eşimiz vardır. Önce bunu anlayalım. Ve hani bu sizin ille duygusal partneriniz olmak zorunda değil. İşte bir arkadaşınız da sizin ruh eşiniz olabilir. İşte ailenizden biri sizin ruh eşiniz olabilir. Çalışma arkadaşınız sizin ruh eşiniz olabilir. Ruh eşi ruhunuzu besleyen ve bir şeylerin kendiliğinden akabildiği kişidir aslına bakılacak olursa. Onunla kendinizi tam, bütün hissedebildiğiniz, yer yer çatışabildiğiniz, çatışmalarınız sonrasında farkındalık kazanabildiğiniz. O yüzden tarota soruyorsunuz. Ruh eşimle ne zaman karşılaşıyorum? Şunu sorun. Eğer bu duygusal hayatınızla ilgili bir şeyse şayet, o zaman duygusal hayatımla ilgili hani o tamlı, bütünlüğü hissettiğim bir partnerle karşılaşmam için ne mümkün? Ne zaman sorusu tarota sorulmaması gereken sorulardan biridir. Çünkü zamanı ne zaman gelir? Siz hazır olduğunuzda, siz bir şeye açık olduğunuzda, dolayısıyla onun önündeki engel her neyse o engeli kaldırdığınızda. Burası çok önemli. O yüzden ruh eşimle ne zaman karşılaşırım sorusu yerine bence ruh eşimle karşılaşabilmem için neyi fark etmem gerekir, neyi dönüştürmem gerekir diyebiliriz. Sorduk diyelim. Yani şu an düşünüp düşünmediğini anlamamızı sağlayacak bir kart yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Tarot kartlarının hani daha psikolojik karşılıkları vardır, içsel bir takım anlamları vardır. Zaten tarota sorulmaması gereken soru evet hayır sorusudur. Düşünüyor mu? Ne diyeceğim? Evet, bir kart geldi. Kartın tipini beğendim. Düşünüyor. Bir kart geldi. Ta- kartın tipini beğenmedim. Düşünmüyor. Bunun yerine neyi sorabilirsiniz? Aramızdaki bağı nasıl tanımlayabiliriz? Güzel bir soru. Hani ilişkimizin doğasını ya da bu ilişkinin hani ifadesi ne olabilir? Buraya bakabiliriz. Birbirimizin hayatında nasıl duruyoruz? Mesela o benim hayatımda nasıl duruyordan ziyade bu ilişki birbirimizin hayatında nasıl duruyoruz? Buraya bakmak daha doğru olur. Benim için bu ilişkinin anlamı nedir? Onun için bu ilişkinin anlamı nedir? Bizi buluşturan nedir? Bu daha doğru bir soru olacaktır.
Şöyle ki belki şunu sorabiliriz. Bu ilişkinin olası gidişatı nedir? Mesela şeytan kartı çıktıysa, daha önceki videomuzda konuşmuştuk. Ne diye düşünürsünüz? Burada bir kısır döngü var ve biz aslında bir takım aşırılıklara kaçarak birbirimize zarar veriyoruz. Bizim ne yapmamız gerekir? Önce bir bu büyük burunluluğumuzun üstesinden gelmemiz, birbirimize açık olmamız, dürüst olmamız ve bir şeyi dönüştürmemiz gerekir. Hani bu gri'nin elli tonu, karanlığın elli tonu, özgürlüğün elli tonu diye bir seri vardır. Belki hatırlarsınız. Mesela orada şeytan kartının kule kartı ve sonrasında da yıldız kartına geçişi vardır arkadaşlar. Önce bir kısır döngü var. Sonra o kısır döngüyü kıran bir gelişme var ve sonrasında bir özgürleşme var. Gelişen bir farkındalık var aslına bakılacak olursa. O yüzden hani uyumlu muyuz, değil miyizden ziyade bizim ilişkimizin ne gibi fırsatları olabilir, bu ilişkide ne gibi tuzaklar olabilir diye bakmak gerekir. O yüzden bu doğru bir pencere olur. Burada da neyi bekliyoruz arkadaşlar? İyi mi geçecek, kötü mü geçecek? Hayır efendim. İlk videomuzda konuştuğumuz gibi, bu sezonun ilk videosunda konuştuğumuz gibi iki bin yirmi beş yılında bizi neler bekliyor demiştik hatırlarsanız. Bu şöyle bir şey arkadaşlar. Bu yılın bir takım fırsatları vardır, bir takım tuzakları vardır. Dolayısıyla ben bu yılı daha hani keyifli bir boyuta taşımak için, daha akışkan bir boyuta taşımak için neye dikkat etmeliyim? Neyin farkında olmalıyım? Yüzümü nereye çevirmeliyim? Aslında sormamız gereken soru budur. Hiçbir şey. <laughs> Çünkü Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Siz çarşambayı anlamazsanız perşembe ile ilgili herhangi bir hani ifadede de bulunamazsınız. Bu kehanetlerin birçoğu arkadaşlar kendini gerçekleştiren kehanetlerdir. Birisi sizi bir şeyin olacağına inandırır ve siz o inançla zaten o şeyi yaratırsınız. Onun haricinde bir kişinin güçlü bir öngörüsünün olması olanı çok iyi anlamış olması ile ilgilidir. Olanı anlarsanız olacak olana dair de bir şeyleri fark etme şansınız doğar. O yüzden olanın farkında olmak, ha olan içerisinde mesela bizim huyumuz suyumuz bazı şeylerimiz değişmez. O zaman başımıza gelenler de değişmez. Ha değişebiliyor mu? Değişmese de, huyunuz suyunuz değişmese de tepki verme şekliniz değişebiliyor. Agresif bir tipsiniz, birden parlıyorsunuz. Tam parlayacağınız zaman da Bir derin nefes aldığınızda kader değişebilir, sürecin akışı değişebilir. Bunun gibi. O yüzden tarotta biz hep şunu söyleriz arkadaşlar. Tarot ile an okuma sanatı. O yüzden şu anın, şimdinin farkındaysanız zaten önünüzde ne olduğunu fark edebilirsiniz. Bu çok önemlidir. Diğerleri salla gitsin ya tutarsa. E tutuyor arada. Ah yani göle işte maya çalan Nasrettin Hoca'nın şeyi gibi oluyor, fıkrası gibi oluyor aslına bakılacak olursa. Şimdi burada da son dönemde çok revaçta olan bir ifade var. Benim eril enerjim çok yüksek, benim dişil enerjim çok yüksek. Efendim işte dişil enerjisini yükseltmek için ne yapsınmış? Yemek yapsınmış, işte yağlar sürsünmüş, daha kendisine işte bir şeyler bir şeyler. Bir kere yaptığınız şeyi ne için yapıyorsunuz? Birisinin onayını almak, beğenisini almak için yapıyorsanız siz dişil enerjinizi falan yükseltemezsiniz. Çünkü dişil enerji almakla ilgilidir. Eril enerji ise aslında hani aktif bir şekilde eyleme geçmekle ilgilidir. Dolayısıyla eril dişil dengeden söz ediyorsak şuraya bakacağız. Ben hayatın bana sunduğu fırsatların tadını çıkarabiliyor muyum? Keyfini sürebiliyor muyum? Birisi benim için bir şey yapmak istediğinde ben buna kendimi açabiliyor muyum? Mesela burası çok önemlidir. Ve ben bir plan yaptığımda bu plana sadık kalabiliyor muyum? Planım doğrultusunda ilerleyebiliyor muyum? Ola ki planlandığı gibi olmadı bazı şeyler. Esneyebiliyor muyum? Dişil enerjidir. Eril enerji ise işte tekrar eyleme geçebilmektir. Bu önemlidir. O yüzden enerji dengem hani iyi mi kötü mü diye soramazsınız. Ama benim yeniden dengemi kurmak için neyin farkında olmaya ihtiyacım var diyebilirsiniz. Kariyerimle ilgili ola ki tıkandığım bir yer varsa bu tıkanıklığı açmak için neyin farkında olmam gerekir? Bunu sorabiliriz. Ya da kariyerimin olası gidişatı nedir? Benim burada neye hazırlıklı olmam gerekebilir? Bunu sorabiliriz. İşte işimizle ilgili bir iş arayışı içindeyizdir. Bu aradığım işi bulmak için benim neyin farkında olmam gerekir? Nereye dönüp bakmam gerekir? Bunu sorabiliriz. Para durumumla ilgili çok para kazanacak mıyım? E ne yaptın da çok para kazanacaksın? E işte elimi açtım göğe, gelir diye bekliyorum. Hani gelir herhalde. Bana gelmedi. Size geliyor mu bilmiyorum. Gelen var mı tanıdığınız bu şekilde bilmiyorum. Dolayısıyla şunu çok iyi anlamak lazım. Ha, ben finansal süreçlerimle ilgili neye dönüp bakmalıyım? Neyin farkında olmalıyım? İşte burada ne gibi tuzaklar söz konusu olabilir? Ne gibi fırsatlarım olabilir? Buna nasıl dönüp bakabilirim?
Bunlardan bahsedebiliriz. Yani aslında kendi finansal süreçlerimi yönetmekle ilgili benim hani odaklanmam gereken nedir? Bu doğru bir soru olabilir ve bunun cevabını almak için tarot bize bir şeyler söyleyebilir. Benim size söyleyebileceğim şu. Öncelikle bizim açılımlarımızda tarot ile içsel yolculuk, bu programda öğrettiğim formata bakılacak olursa ben hep şunu söylerim arkadaşlar. Önce hayatımızın neresindeyiz? Biz buna bakarız. Bu ilk sorudur. Hayatımın neresindeyim? Hayatımın bu aşamasında nereye çağrılıyorum? Yani gelişimsel olarak aslında benim üzerimdeki farkındalık baskısı tam olarak nedir? Bu ikinci soru. Sonra bir ilişkim var. İlişkimde bir süreci deneyimliyorum ve bu süreçte ben zorlanıyorum. O zaman şunu sorabilirim. İlişkimin olası akışı nedir? Bu ilişkide neyin farkında olmam gerekir? Nereye bakmam gerekir? İşte ben işimle alakalı tabii ki hedeflerim var. İşte bu hedeflerimden biri bu. Bu hedefimle ilgili neyin farkında olmam gerekir? İşte parasal durumum, maddi süreçlerim. Bununla alakalı benim hani neyi önemsemem gerekir? Şimdi biz pentagram açılımı kullanırız ve pentagram açılımında bir ruhsal kartımız vardır. Bu ruhsal mesajı verir. İşte bir kupa kartı vardır. Bu içsel duygusal süreci anlatır. İşte bir asa kartı vardır. Bu enerjisel yaratıcı boyutu anlatır. Bir kılıç kartı vardır. Bu hava düşünsel boyutu anlatır. Bir de tılsım kartı vardır. Bu da fiziksel dünya, maddi süreçleri anlatır. Şimdi bunların hepsine baktığımızda benim dengem nerede bozuluyor? Bu sorulara aslında böyle cevap veririz. İşte bazen zihinsel süreçler dengeyi bozabilir. Bazen içsel, duygusal sebeplerle denge bozulabilir. İşte bazen benim inancımı kaybetmem sürecin akışını bir şekilde bozuyor olabilir. Bazen de bazı hesapları çok net yapamıyor olabilirim ya da orada ayaklarım yere tam sağlam basmıyor olabilir. Buralara bakıyoruz, ruhsal mesajı anlamaya çalışıyoruz. Böylelikle yorumluyoruz aslında. O yüzden olası sorular bu şekilde sorulur. Tarot gelecekle ilgili değil, olanla ilgili bilme sanatıdır. Olanın ardında duranı bilme sanatıdır. Aslına bakılacak olursa bunu çok iyi anlamak gerekiyor. Umarım keyifli bir yayın olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.